Selamlar bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle bir üç boyutlu perspektif efekti yapacağız. Ama bunu Premiere Pro'da nasıl yapacağız onu göreceğiz. Biraderlerim, şimdi çok uzatmadan doğaçlama bir şekilde corner pin efektini öğreneceğiz. Ama doğaçlama, yani ne yapacağım ben de bilmiyorum. Sadece bir tane arama videosu falan yaptım. Onunla bir şeyler deneyeceğiz işte.
Şimdi reklam yapmadık, abone ol falan filan. Çünkü çok fazla şey istiyorum. Hem beğen diyorum, hem abone ol diyorum, hem yorum at, hem Instagram'dan Spunkram adıyla takip et. Bunlar hep iş. Kulaklığımı takayım. En iyisi biz bilgisayarımıza
Geçelim. Buradan Premiere Pro'muzu açalım. Bir yandan Premiere Pro'da açılsın. Bu yapacağım efekti tamamen yüzde yüz doğaçlama yapacağım. Umarım kötü bir iş çıkmaz diye tahmin ediyorum yani. New Project yazalım ve buna da corner pin diye bir deget ulan dedik. Yolladık. Ve sonradan ekşiye giriş diye bir videom var. Bunu aldım. Videoyu projenin içerisine attım ve yeni proje oluşturdum. Şimdi diyor ki bu şekilde bir durum var. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Kaydım başlattım. Heh, şuradan alayım. Videoyu keseyim ilk önce. Heh, buradan kestim. Heh, böyle kestik. Video başlıyor. Onur Naci Öztürkler diye bir arama yapıyorum. Bu aramada aşağı geliyorum. Ekşi sözlük var. Ekşi sözlüğe tıklıyorum. Ve karşıma burası geliyor. Ben o beyazlığı da istemediğim için şöyle yapmak istedim. Keselim şu beyazlığı da. Ha, şu bekleme beyazlığını sevmedim. Heh, direkt açılsın böyle. Direkt. Böyle bir internet yok tabi de. Sonra neyse, bunları sağ tıklayalım. Nest yapalım. Yani Nest After Effects e, kullanılabilir. Precompose'un Premiere Pro hali. Yani bir proje için attı hepsini. Yani bir, hiçbir olay yok. Şimdi efekt bölümüne gelip corner pin yazıyoruz. Şimdi bu corner pin efektiyle biz üç boyutlu bir efekt yapacağız. Mesela corner pin üstüne tıklayınca videonuzun sağ, sol, alt, üst her yerinde noktacıklar çıkar. Şimdi onun için ilk önce şöyle bir şey düşündüm. Upper, left, right falan filan bunların hepsine bir keyframe bıraktım ilkinde. Sonra yakınlaşacağız diyelim. Böyle düşünelim. Mesela yakınlaşacak. Şuraya kadar yakınlaşacak. Bunu şimdi corner pin'e tıklıyorum ve köşelerden büzerek şöyle yapıyoruz. Gayet şimdi birinde bir şeyleri bir kontrol edeyim. Birinde iki yüz otuz altı, diğerinde de iki yüz otuz altı olsun. Böyle daha mantıklı olur gibi. Böyle video bükülmeye başlıyor.
Videomuz büküldü, büküldü, büküldü. Sonra burada iyice olayı neye getirelim? Şu hale getirelim mesela. Biraz daha böyle açılsın. Hah. Aslında şöyle yapalım. Biraz doğaçlama yaptığım için tekrardan biraz sağa doğru açılsın. Bu da biraz pardon sola doğru açılsın. Biraz daha düzelsin yani. Video böyleyken biraz daha bu şekilde olsun. Sonradan da şurada da olduğundan üste çekelim videoları. Biraz daha iyice düz olmuş olsun. Şimdi videolarımız normalde şöyle bak. Geliyor, büzülüyor. Ya bunun hiçbir anlamı yok tabi. Sonra burada biraz bozuldu. Ve sonra ek sözlüğe geldik. Tıkladık. Ve biraz daha düzelmeye başladı. Şimdi bunlara da scale hareketleri ekleyeceğiz. Position ve scale'e bir tane bıraktım. Sonra bu yaklaştıkça heh, şuraya kadar bir yakınlaşalım. Motion'a da tıklayıp buradan oynatabiliriz. Bakalım. Büyüdüğünü, evet, yamuluyor biraz. Sonra şuraya gelelim böyle. Heh, böyle yapın. Bakalım nasıl bir şey oldu. Buradan da aşağı ineceğiz. Ek sözlüğü bulana kadar aşağı ineceğiz. Hatta ek sözlüğe de biraz yakınlaşalım. Oğlum hiç ek sözlüğe de rastgele tıkladım bu videoyu doğaçlama çektim diye de hiç kimse bir şey yazmamış. İki tane entry var oğlum, niye böylesin? Entry de atın, <laughs> onu da isteyelim. Ulan her şeyi istedik videoda. Lan abone ol dedik Instagram ekşi sözlüğe bile gitti be. Ulan ne aç gözlü YouTuber'larız. Neyse, Öztürkler dedik. Ve buradan aşağıdan Spunkram'ı gördü. Ekşi sözlük tıkladı. Tıkladıktan sonra böyle ne yapsın? Uzaklaşsın birader. Bropa uzaklaşsın. Hah. Bunda ne yapsın? Şurada da aynen biraz daha böyle hafif bir uzaklaşma muhabbeti daha olsun. Ulan bir ton reklam görmüşüz. Glami mılami. Şimdi izleyelim bakalım. Böyle bir yakınlaşma var. Onur Naci Öztürkler yazdık. Filmmaker. Ekşi Sözlük. Allah gitme lan, nereye gidiyorsun? Çok kötü olmuş böyle. Hah, bir daha izleyelim şöyle. Yazmasanız kankiler.
Tıkladık. Ve buradan bir uzaklaşma gerçekleşti. Yani fena değil. Sadece şunları mesela bu üçlüye şunu yapabiliriz. Bezier dediğimiz, yani biraz daha yumuşak geçiş. Feather'lı. Heh. Çok fazla mesaj geliyor. Gerçekten şu telefonu biraz buraya koyalım. Heh. Böyle. Sonra buna da ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce bir ne atalım? Tint atalım. Tint efektini severim. Basit bir renk efektidir. Mesela bunu kırmızı yaparsak ne olur biliyor musunuz? Kırmızı siyah olur. Ve bunun tintini biraz kısaltırız. Ve bu, neyse bunu yeşil yapayım biraz. Koyu yeşil, bakalım o nasıl duruyor. Aynen. Sanki bu biraz daha trip gibi duruyor. Çok da güzel durmadı ama böyle hafif bir yeşillik gelsin ve crop efekti atıp sinemaskop efekti yapacağım şimdi. Nasıl yapacağım? Buna crop efektinin top ve bottom yazan yerlerini on on yazdım. A yazamam. Özür dilerim. İlk önce bunu bir nest yapacağım. Crop efekti diyeceğim. Şimdi buna crop efektimi atabilirim. Aynen. Böyle bir yakınlaştı falan. Oha, dondu. Heh. Tekrar full yapalım. Niye dondu lan o? Garip. Onur Naci Öztürkler yazdık. Filmmaker. Videolarım çıktı. Ekşi Sözlük, Onur Naci Öztürkler ve uzaklaştık. Böyle bir video. <laughs> Niye öyle sıkılmış gibi anlattım bilmiyorum ama. Işık nasıl vuruyor suratıma? İyi vuruyor. Işık suratıma vurmuşken size bir şey söyleyeceğim biraderlerim. Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edin. Takip ediyorsunuz zaten de. İşte takip etmeyenler olursa takip edin. Oradan Twitch yayınlarına haber veriyorum. Hatta şu videoyu kapayacağım. Bir Twitch yayını daha açacağım birazdan. Şimdi biraz böyle sohbet muhabbet edelim. Hazır elimdeki işleri bitirmişken. Biraderlerim görüşmek üzere diyorum. Premiere Pro'da üç boyutlu perspektif efektini, perspektif ve perspektif efektini nasıl yaptık onu gördük. Şu an yüzüme odaklıyor musun kameram? Anlamadım. Umarım odaklıyorsundur. Görüşürüz. Bay bay.
O deli gacı, yok bunun ilacı. Ağacı. Çok çirkin.